Oy. Ne oynasak ne oynasak Ziggs oynayacağım ben ya.
Bomba gibi.
Arkadan arkadan. Hemen reklamımızı yapalım. Yazabilsem bir de gözüm görmüyor. Po. Ne atalım ne atalım. Yetenek hasarı, mana. Buna girelim ya. Garen. Bizde tank yok. Varus ne? Konuşamadım. Varus kim? Garen tank gider umarım. Finger snap. Bizde kimler varmış? Ha, Tryndamere var ya. Anasını satayım. Bu sıkıntı. Bu kim lan? Garen mi bu? Ha, Lissandra var. Aynen Garen. Mahvolmuş Karma. İyi lan, karşısında da öyle çok tank yok. Güzel. İnşallah güzel oynayabiliriz ya şunu. Aha. Başladı.
Canın mı sıkkın?
Başladı.
O halde şımart kendini. Lao'nun dükkanı emrine amade.
Ha.
Al hadi ne alacaksan.
50 yetenek gücü.
Bu silah maharetlerini
Tamam buna.
Yakarım bu gezegeni.
sivriltecek.
Yakarım bu gezegeni.
King Kong'un gözü üzerinde.
Garena Kirby.
Güzel. Lan.
Hadi, hadi, hadi. Onlayın.
Minyonlar harekete geçti.
Aa, vurmuşuz lan. Beni yakalayamazsın. <laughs> Bombalıyoruz ulan, çok seviyorum. Lan!
İyi deneme ama Niko değil.
Ne oldu anasını? Aklım gitti. Oy! Patla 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 patla. Güzel. Şu bombamı güçlendirmek istiyorum. Patla. Oy! Güzel. Oy, hayır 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 hayır. Oğlum hayır lan, ölmeyek. Oy. Hadi indir şu. Of. Garen ne güzel oynuyor. Oha. İyi vurduk lan. O zıplatıyormuş bir de bizim şey. W. Oy güzel. Ulan bir gelse var ya. Uf. Ne vurdum lan? Hadi öldürürsün onu ya. Ya of. <laughs> Ben öldürmüşüm lan. <laughs> Bombama bastı diye herhalde. Çok iyi, çok iyi. Direkt item alacağız. Of, direkt kafasına. Ohoho. Bizim W zıplatıyormuş. Haberim yok. Oğlum çok eğlenceli ya Ziggs. Ama yani öyle de olmasın ya. Ölmeyelim. Ah be, iyi bastı yemin ederim. Ultimiz ne yapıyordu bu? Ha.
Dedimdi, yaklaşma. Neden dinlemiyorsun?
Barış. Hey, şuraya bir bomba koymuş.
Ah.
Asla yıl.
Benim bir ölmem gerekiyor ya. Yoksa böyle anasını satayım. 1700 paramız var. Oy! <laughs> Kill çaldım bir de.
Diana Keri.
Bombala bombala bombala. Of, bu da bu ölümsüz oluyor ya. Ulti bastı. Oy! Oğlum çok güzel lan uzaktan vurmak. <laughs> Nasıl keyiflendim ya. Oy! W'm de ne iyi vuruyor ya. Of. Ulti, ya ultim demişim. Bir şeyim yok ki anasını satayım.
Bir rakip katledildi.
Oy. 2400 param var. Onu
Takımından biri katledildi.
Kibriti olan var mı?
var mı? Kibritim var mı? Oğlum çok güzel lan bu Ziggs. Git lan. Ultisi mi geldi bunun? Oğlum bunun ultisi çok kötü ya.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Eyvah eyvah.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Yakarım bu gezegeni.
3K param var anasını satayım. Ölmüyorum. Of.
Bir rakip katledildi.
Çok iyi.
Asla yıl.
Aa. Bir güçlensem var ya o Q'lar falan can yakacak.
Bağladı.
Barış.
Of.
Taelata Tirivi.
Potumuzu basalım.
Arkadan arkadan sallamak ne güzel ya. Aslında şöyle biraz geri gelseler ulti de atarım da. Of. Oy ananı. Ölmüşüm lan, haberim yok. Ne veriyor?
Takımından biri katledildi.
Hasar veren yetenekler altı atış göndererek hedef ve yakın rakiplere geç. Yok, bunu alacağız zaten.
Buraya kadar.
Ya iyi de biz diğerlerine karşı güçlenemeyeceğiz mi?
Katliam.
Körelmiş bir bıçak ağacı budayamaz.
Ya ulan hep olmaz ki böyle ya. Hep Fizz'e karşı güçlendik ama.
Kapıyı kapatmayı da unutma.
Bu ne böyle? Wow! Bombacı. Bakalım kaç vuracağız.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel. Hayır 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 hayır. Ulan.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Of.
Bir rakip katledildi.
Ana ya hayır ya. Nasıl öldüm ya? O kadar kişinin arasında.
Odaklan.
Allah'ın belası ya.
Buraya kadar.
Ne güzel ölümsüz gidiyordum amın.
Asla yılma.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şunu anladım, asla öne gitmeyeceğim.
Koşun şimdi ne durumda acaba? Ah, bir kere daha ziyaret edebilsem.
Önde lan, önde gittikçe kafama kafama vuruyorlar.
Bir rakip katledildi.
Asla yılma.
Ulan bu alan vurmuyor mu ya? Ölümsüzlük mü bastı eşek?
Takımından biri
Oy.
seriye bağladı.
Ben hiç ulti atmıyorum ya. Ulti atmam lazım.
Seriye bağladı. 2'de 2.
Ananı ulan ben öldürdüm lan onu.
Fa elata tiri. Kafanı yorma.
Ederim. Asla yılma.
Takımından biri katledildi.
Kaç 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 kaç.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Oy. <laughs>
2'de 2. Bir rakibi katlettin.
Güzel. Kill alıyoruz. Ulan. <laughs> Son anda, son anda. Yine bir 300 paramız oldu.
Takımından biri katledildi.
Odaklan.
Buraya kadar.
Çalıda kimse var mı lan? Benim ulti atmam lazım ya. Biraz öne gelseler ulti atacağım da.
Bir rakip katledildi.
Oh.
Bir rakip katledildi.
Ulan ya biraz önce erken bassam ben alacağım. Garen çık lan. Uf. Oğlum ya hasarım yetmiyor ya.
Takımından biri katledildi.
Onunu. <laughs> Kim öldürdü lan bana?
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Uf, çok iyi oyun ya. Aşırı keyif aldım. Of. Neyse. Ölmem iyi oldu. Ne veriyor? Oy. 150 altın sonra fena vuracağım.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Yetenek hızım da geliyor. Ama diğer karakterlere güçsüz oluyorum ya.
Aman vermiyor.
Aman vermiyor.
Buraya kadar.
Baksana hep Fizz'le Seraphine mıdır nedir?
Nasıl bir eşya bakmıştım?
Nasıl okunuyor anasını satayım bilmiyorum.
Takımından biri katledildi.
Yalnızlık. En sevdiğim meşgale.
Kaç saniyede geliyor?
Bir rakip katledildi.
Asla yılma.
Oo, beni de geri atıyormuş bu. Güzel. Buna karşı güçlü değilim ki ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hayır lan, çık çık çık.
Ulan nereye ulti attım? Ben çok gidiyor zannediyordum ya.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Hadi. <laughs> Hayır, öldüremedim.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Onun avradını. Hadi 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 alırız. Teslim olun artık lan. Daha neyi bekliyorsunuz anasını satayım?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok güzel oyun. Çok güzel oyun. Ulan kuleye vur. <laughs> Ben vuruyorum anasını satayım.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Bitirdik. Yeah.
Neden dinlemiyor ki?
Abone ol. Beğen. Linkten canlı yayınlara gel. Bu güzel oyun için. Of. Ne güzel oyundu ya. Garena.